Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda üç dakikalık maçla devam ediyoruz. En son bin yedi yüz elli puanda kalmıştık. bin yedi yüz elli puandan bin sekiz yüz puana ulaşmaya çalışacağız. Bu video serimizin devamında. Bakalım rakip E dört oynadı. E dörde karşı C altı oynadı bir Caro-Kann defansı. C dört oynadı. Şimdi buna D beş oynayabilirim. Her şey alıp vezir D beş alalım. D dörtteki piyon izole piyon kalır. Ee, bunu oynayalım. Peki at C üçe vezir attı A beşe gidelim. Şimdi D dört piyon izole piyon kaldı. Ve ben de izole piyona karşı bu oyunu oynamaya çalışacağım. Ee, at. Hmm. Peki at D'de oynayalım. E altı yapıyorum. At E beşler hala gelemediği için sorun yok. Burada bir açmaz var. H oynayabilir belki. Oynamadı. Şimdi D beş istiyor mu ona bakmak lazım. Ben bir tane fili B dörde oynayayım. Fil C üç, vezir B beşler bakayım. Buna at D'de oynayacağım herhalde. Şimdi D beş oynarsa fil C üç var. En son fil E altı var. Piyon kazanıyoruz herhalde ve rok atabiliyorum. Ee, bu üzeri piyonu sabitlemem lazım. Mesela atı D beşe oturtabilirsem kale C sekiz, kale D sekiz çok rahat pozisyonum olacak. Bu hamle bir tane alacağım. Ve şu anlık vezir D beş geleceğim. Bunun sebebi rakip E beşe taşı gelemiyor. Fil F üç alsam çok mantıklı. Vezir F üçe vezir F üç alacağım. Ee, ve klasik rakipte izole piyon olan bir pozisyon. Ama izole piyon varken arkadaşlar bu şekilde oyun sonuna gitmek iyi. Bir de aynı zamanda rakipte double piyon yarattım. Ve izole piyonun önüne atı koydum. Bu da çok önemli. Atı bloke taşı olarak yerleştirdim. Rakibin D B sürmesine ve izoleden kurtulmasına müsaade etmiyorum. Ve e, oyun sonunda ciddi bir avantaj sağlayacak bana bu durumlar. Şimdi at C üç alsam en son kale C üç ve bir piyon kazanıyorum ama rakip D beş oynayabiliyor o pozisyonu ve alırsam mat istiyor. Bu yüzden ben almayacağım. Bir tane G altı mı oynayacağım. Acelemiz yok zaten. Peki kaleyi C iki inelim. Flash altı mı oynayacak? Flash altı kale B iki alırım ve çok rahat pozisyondayız. Yani D beşteki at o kadar iyi ki arkadaşlar. Kale kadar güçlü neredeyse. Ve bu at buradan kalkmıyor. Bu yüzden çok rahat pozisyondayız. Rahat rahat oynayıp kazanacağız. Şimdi bakın kale B ikide aldım. Açık attı veriyoruz gerçi ama neyse almadı açık attı. Alalım şöyle kale C sekiz gelelim. B altı yapalım. Bu piyonu vermeyelim. A dört oynayabilir. A altı B beş oynarız. Evet, burada A altı herhalde mantıklı. A beşe B beş geçer piyon yapabiliriz.
Şimdi burada F altı şah F yedi gelecektim ve kazanacaktım artık. Sonra B beş sürecektim. Rakip terk etti. Devam edelim. Güzel bir maçta, öğretici bir maçta izole piyon konusu hakkında C beş oynadım. Bir tane aldım D dördü. At C altı geldim. G altı, fil G yedi ve rok. D altı yapalım. Açışımızı hızlı bir şekilde taşlarımızı çıkarak oynadık. Şimdi vezir A beş, fil F üç, vezir G beş isteklerim var. Fil F üç var ve vezir G beş var. Rakip bunu galiba atladı ve taş kaybediyor şu an pozisyonda. Ee, evet, vezir G beş bir at kazanmış olduk ve at E beş de istiyorum. Taş değişeceğim. Böyle alalım. Buna bunu gelelim. Sonrasında vezir E iki, at D üç alacağım. Sonra fil B iki alırsam kale B bir, kale B yedi alıyor. Gerek yok bence. Ee, bir tane kale C sekiz oynayalım. Açık hatta gelelim. Böyle bir hamle yaptı. Bir vezir F beş E dört var. Taş değişmek isteyecektim ama olmuyor. Kale C beş gideyim. D beşe şöyle bir saldırı yapalım. Aynı zamanda kalelerimi çiftlemeye çalışacağım. Aslında fikir buydu. Bu göstermelik fikirdi. Ee, vezir H dört gidelim. G üçe vezir H üç var zaten. Şimdi kale C iki gitmek istiyorum. İkinci yatayda kale gücünü kullanmak istiyorum. Bu çok önemli. Şimdi böyle bir hamle yaptı. Filimi şuraya koysam e, bakın burada bir e, kale kazancı oluyor. Bu yüzden onu yapmaya çalışıyorum. Ama rakip bunu birazcık engel olmuş olabilir. Bir tane şöyle isteyeyim. E, vezir yanlış bir yere kaçarsa bu hamle mevcut. Bakalım onu yapabilecek miyiz? Rakip bize onu yaptıracak mı? Herhalde yaptırdı ve bakın bir kale kazanacağız bu pozisyonda. Hatta kale net kazanmak için de bu tarz hamleler yapacağım. Kale C iki mi kale C bir mi? İkisi de çok kuvvetli. Bunu gelsem kaleye baskı, bunu gelsem de koruyan taşa baskı. Ama sanki bu daha iyi. Çünkü buraya geldiğim anda alsam bile vezir alıp tekrar burayı koruyabiliyordu. Gerçi o durumda da fil F iki, vezir F iki, kale C bir vardı ve veziri araya kapatamıyordu. Tamam. E, fil alalım. Zaten pozisyon terk oldu. E, kale diyebildim, fil de diyebildim. Çok fark etmiyor. Burada vezir F dört alalım. Şimdi fil G üç oynayabilirim belki. Alırsam mat oluyor. Fil G üçe ilk bunu yerse yiyorum. Yerse tekrar geri dönüyorum. Tamam, fil G üç çok iyi bir hamle. Bir vezir fedası ama vezir fedası değil aslında. Burada mat var. Bakın vezir fedalı matla bitirmiş olduk maçımızı. Ve hemen devam edelim. D dört oynayalım. Bakalım rakip ne oynayacak? E altı oynayalım. E dörde geçelim. Fransız savunması oynamak zorunda kalacak D beş oynayıp veya başka bir yapı dizecek artık. Bakalım. At F altı bu iyi bir hamle değil. Hemen E beş oynayayım. Merkezi alayım arkadaşlar.
Rakibin yaptığı bu at F altı hamlesine karşı C dört oynayıp sanki Ali'nin savunması gibi oldu ama rakip E altı yapmış oldu. Normalde Ali'nin savunmasında E altı D altı oynanır. Ee, burada rakip E altı oynamış oldu ve rakip için kötü oldu bu durum. Şimdi bu hamle de çok iyi olması gerek. Ama geçerken alırsam rakip rahattır. Almak istemiyorum. C beş aslında mantıklı bir hamle bu pozisyon için. Ama C beş gelirsem de yani e, D dört piyonu çok zayıflayacak. Almak da isim at D beş alacak, kurtulacak. Ee, yani bekletmek istiyorum B üç gibi hamle ama fil B dört var mı? Gerçi fil B dörtte bir şey olmuyor. B üç oynayayım ben. Yani buradaki e, merkez üstünü vermek istemiyorum. Buna şimdi ben fil B iki veya vezir C iki gibi bir şey görmüştüm ama fili buradan da kullanmak mantıklı. Nasıl bir şey yapsak? Vezir C iki oynayayım o zaman ben. Ama gerçi ona bu boşta. En son D dördü alıyormuş. Vezir D üç gelsem alıyor alıyorum. Aslında vezir D üç de güzel bir hamle. Hmm. Tamam, o zaman vezir D üç oynayayım ben. Filmi bu çaprazdan kullanmak istiyor olabilirim çünkü. O yüzden e, vezir D üç gördüm. Bu filmi ise belli değil. Yani G üç fil G iki de oynayabilirim duruma göre. O yüzden beklettim. Atımı E ikiden çıkacağım. Hem C üçteki atı bağladım hem de D dördü korudum. Ee, şimdi A üç istiyorum. Bu fil geri doğru kaçarsa pozisyon ben terk çünkü C beş, B dört, B beş var. Hızlı geliyorum. Evet, bu A üç artık oynayalım. Vezir C üç. Bir dakika. At C üç mü? Vezir C üç mü? Vezir C üç alacağız tabi. D dördün boşta kalmaması için. Ve şimdi artık çok rahatlık. Çünkü fil çiftimiz var. Ve rakibe ciddi bir merkez baskımız oluştu. E, bu konumu yaratmak için aslında bir vezirle, fille, şey, e, vezirle atla hamleler yapıp filleri biraz geç çıkarttım ama şu an değdi. Şimdi e, bu pozisyonda fil E üçte artık gideceğiz muhtemelen. E, çünkü şimdi burayı daha fazla korumak istiyorum. Artık bu filmi de oyuna katacağım. Bu atı çıktıktan sonra muhtemelen at G üç hamlesi yapacağız. Vezir C iki gitmek zorundayız. Şöyle bir gidelim vezir C iki. Atı isteyelim. Evet. Şimdi bu atı kaçarsa atımı oynadığım her pozisyonda D dört sıkıntı diyecektim. D dördü e, istemedi. Tamam, at G üç oynayayım. Hem de at F beş, at F beş ihtimalim olsun. Hem de artık fil D üç gelebilirim. Evet, fil D üç çok kuvvetli hamle. H yediyi ver diyorum. G altı veya H altı oynayacaktı. H altı oynadı, ok attım. Şimdi artık F dört, F beş ve çok kuvvetli geliyor.
Ee, güzel fikirler var. F dört ile devam edelim bakın arkadaşlar. Büyük bir alan hakimiyetimiz var. Onu kullanmaya çalışıyorum. Biraz rakip üstüne gitmeye çalışıyorum. Vezir F iki gelebilirim belki. Şimdi bu hamle geçerken alma mantıklı gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten ciddi bir e, çift film olduğu için piyon değişmek bu tip durumlarda faydalı oluyor. Şimdi at E dört, at C beş gördüm kale kaçınca. Kaleye kaçacak yerle sınırlı zaman buraya gelirse at C beş ver veziri ver kaleyi var. E, buna da şimdi E altıya ciddi baskı var. Fil H yedi istiyorum bir yandan. Şah sekize belki G altı F yediye taş koyup mat fikirleri çıkabilir. Böyle bir hamle file dört diye düşünmüştüm. Hatta file H yedi file dört yapayım. Rakibin şahını bir tane köşeye doğru hapsetmiş olalım. Ee, ve şimdi vezir E sekiz oynayacak herhalde. Kale C bir oynayıp C dört piyonu savunup vezirimi başka bir bölgeye doğru aktarımı yapacağım. B yedi piyonu boşta. En son C beş de var. Şimdi at B yedi, fil B yedi alıp C beş fikrini oynamak istiyorum aslında. Ee, C beş hemen yaparsam at D beşler veziri kaçıp at D beşler olacak galiba. O yüzden filmi şöyle bir geri çektim. Piyon kazandık ve fil çiftimiz şu an devam ediyor. C beş hala istiyoruz. Evet, C beş şu an gördü rakip. E, kalemi de vezirin altına geleyim. Ve şimdi hazırlıklarımız e, neredeyse tamam. Ve D beş artık oynayalım mesela. Büyük bir alan üstünlüğümüz var. Fili gelebilirim D dörde. Buradan baskı için. Kaleye bir oynayabilirim. Gayet iyi bir pozisyon. Şimdi C beş D altı olabilir. Böyle bir hamle hemen alayım. Böyle almaya devam edeyim. Alıyorum bakın iki piyon üstünüz. O yüzden bu varyanta girmeyi tercih ettim. Taşları değiştim. Normal değişmeye de bilirdim ama çok öndeyiz. Bu varyanta girdim. G üç'e F dördeyi sağlamlaştırmak için. Buna D altı gördüm. Alamaz bunu. En son vezir çıkıyorum bakın arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yapmak zorunda. Buna da bu var. Buna da bu var. Ee, evet kale D sekize kale E sekiz var ve pozisyon terk oldu. Çok güzel maçta rakip de hakikaten güzel oynadı. Ee, bence. Şimdi kale A sekiz sonra vezir çıkmak istiyorum. Bir kale fedalı vezir çıkalım. Ve vezir D üç devamında. Ver diyelim, ver diyelim. Ve evet terk geldi. Tam on dört puan kazandık ve tam tamına bin sekiz yüz puan olduk arkadaşlar. bin yedi yüz elli puandan bin sekiz yüze çıkmış olduk. Ben dediğim gibi e, sizler için daha kısa süreli, daha öğretici videolar çekmek istediğim için farklı hesaplardan serileri oynamaya devam edeceğim. Bunun en büyük sebebi e, yani sizlerin sıkılmaması ve videoların biraz daha kısa sürmesi için. Yoksa e, denediğimde baktım yani sonrasına yedi yüz puanla bir oynadığım için aynı hesapta oynayınca artık onun üstündeki maç sayısına çıkıyordum. elli puan kazanmak için dört puan göre, beş puan göre, altı puan göre maksimum. Ve neredeyse on maç sürüyordu. on maçta elli dakika falan yapıyordu. Bu yüzden biraz daha bu şekilde yapmaya çalışacağım. üç dört maç içerisinde e, bu serileri çekmeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı oluyordur. E, bin sekiz yüze ulaşmış olduk. Adım adım iki bin beş yüze doğru gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.